İddaa Kazandıran Taktikler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istekler üzerine sonunda YouTube'da sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. dört Mayıs Pazartesi bülteni ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber analizlerimize ve tahminlerimize bakacağız. Tabii ki de kupon tavsiyelerimiz de olacak. Bizim kanalımızda her şey şeffaf olacak. Hızlı bir şekilde önceki tahminlerimizde neler yaptık, nasıl geçtik diye bakacağız. Önceden vermiş olduğumuz tahminlerde ve üç maçlı kasa katlama kombin kuponlarında mümkün mertebe tam isabetle full bir şekilde devam etmeye çalışacağız. YouTube kanalı hariç platformlarda tahminlerimiz oldukça başarılıdır. Temel amacımız sizlere güzel kazandırmak ve sizlerin güvenine layık olmaktır. Bu arada YouTube kanalımıza gireceğini duyan arkadaşlarımızdan çok sayıda teşekkür mesajları geldi. Ben de hepsine teker teker buradan teşekkür ediyorum. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat! Bakın yok işte hepsini biliyor, hepsi geliyor, çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Bu sefer üç atıyordum, dört atıyordum, on atayım, yirmi atayım gibi şeylere kapılmayın. Kazanıyorsak mutlaka da şans yanımızda olmuştur. Hiçbir kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, teknik analizde en uygun tercihleri mantıklı kuponlarla birleştirerek sizlere sunuyoruz. İşimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa çok çok güzel sonuçlar elde edebiliyorduk, elde edebileceğiz. Ama hiçbir zaman bir sıfır beş bir oran, bir sıfır iki oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlataraktan bültenimize hemen başlayalım. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Maçlara geçmeden önce de lütfen beğenileri hatırlatalım. Bu arada çok güzel beğeniler sizlerden bekliyorum. Bunlar bizim çalışma zevkimiz, çalışma isteğimizi arttıracak. Sizler için daha çok videolar çekeceğim ve bunun karşılığında siz de e, gerekli isteklerinizi, gerekli arzularınıza ulaşacaksınız.
Gerçekten izlenme sayımız yüksek olursa ve beğenilerimiz de yüksek olursa günde bir, bazen iki e, YouTube videosu çekmeyi düşünüyorum. Eğer beğenilerimiz yüksek olursa bu beğenilerin sayısı YouTube algoritmalarında da harika bir şey oluşturur ve videolarımız herkese ulaşır. Bu şekilde beraber sinerji ve enerji oluşturaraktan başarıları yakalayacağız. Bunun içindir ki bu bültenimizde de şu an sizden beğenileri bekliyoruz. Bu arada kanalımıza şimdiden abone olacak yeni üyelerimize şimdiden hoş gelsin diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayalım. on sekizde Litvanya ikinci Ligi'nden Panevėžys Kauno Žalgiris karşılaşması. yedinci sıradaki Panevėžys'in ev sahipliği yapacağı karşılaşmada Kauno Žalgiris on üçüncü sırada yer alıyor. Son beş maçında Panevėžys'in üç galibiyet, iki mağlubiyeti bulunuyor. Kauno Žalgiris'in ise son beş maçında bir galibiyet, dört mağlubiyeti bulunuyor. Panevėžys'in son beş maçının beşini, Kauno Žalgiris'in ise son beş maçının beşi bir buçuk üst tamamlanmıştır. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca ev sahibinin gol ve goller bulabileceğini tahmin ediyorum. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamıza geçelim. on dokuz sıfır sıfırda Estonya birinci Ligi'nden Kuressaare Paide karşılaşması. Ligde Kuressaare onuncu sırada bulunuyor ve ev sahipliğini yapıyor. Deplasman takımı ise Paide ligde birinci sırada yer alıyor. Son beş maçında Paide'nin beş galibiyeti bulunurken Kuressaare'nin son beş maçında bir galibiyet ve dört mağlubiyeti bulunuyor. Paide ve Kuressaare son beş maçının üçünü de bir buçuk üst tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulacağı bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız on dokuz otuz Almanya ikinci Ligi'nden Holstein Kiel Sandhausen karşılaşmasıdır.
Holstein Kiel Almanya ikinci Liginde beşinci sırada bulunuyor ve ev sahibi olan takım. Sandhausen ise Almanya ikinci Liginde on beşinci sırada yer alıyor. Son maçlarına bakacak olursak son beş maçında Holstein Kiel bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyeti bulunuyor. Sandhausen'in ise son beş maçında üç galibiyet ve iki mağlubiyeti bulunuyor. Son beş maçlarındaki gollerine bakacak olursak Holstein Kiel son beş maçının dördünü bir buçuk üst ile tamamladı. Sandhausen ise son beş maçının dördünü bir buçuk üst ile tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca ev sahibinin gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. yirmi sıfır sıfırdaki karşılaşmamız ise Litvanya birinci Ligi'nden Nevesis Kėdainiai Zalgiris karşılaşmasıdır. Nevesis Keda, Kėdainiai Litvanya birinci Ligi'nde onuncu sırada bulunuyor. Ve bugünkü karşılaşmada ev sahipliği yapıyor. Zalgiris ise Litvanya birinci Ligi'nde dördüncü sırada yer alıyor. Son beş maçında Nevesis Kėdainiai'nin beş mağlubiyeti bulunuyor. Hiç beraberlik ve galibiyeti yok. Zalgiris'in ise son beş maçında iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyeti bulunuyor. Nevesis Kėdainiai ve Zalgiris son beş maçlarının hepsini dördünü bir buçuk üst tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli ise bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir diğeridir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulacağı, bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalılara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyor, ter, yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. yirmi bir otuz Kuzey İrlanda birinci Ligi'nden Carrick Rangers Ballymena karşılaşması. on birinci sıradaki Carrick Rangers'ın ev sahipliği yapacağı karşılaşmada Ballymena sekizinci sırada yer alıyor. Son beş maçında Carrick Rangers'ın bir galibiyeti, iki beraberliği ve iki mağlubiyeti bulunuyor. Ballymena'nın ise bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyeti bulunuyor. Carrick Rangers son beş maçın dördünü, Ballymena ise son beş maçının beşini de bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir diğeridir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır.
Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. yirmi bir kırk beş Galler birinci Ligi'nden Caernarfon Bala karşılaşması. altıncı sıradaki Caernarfon'un ev sahipliğini yapacağı karşılaşmada Bala üçüncü sırada yer alıyor. Son beş maçına bakacak olursak Caernarfon son beş maçında iki beraberlik ve üç mağlubiyet aldı. Bala ise son beş maçının dördünü galibiyetle, birini mağlubi-, bir mağlubiyetle tamamladı. Caernarfon son beş maçının dördünü, Bala ise son beş maçının dördünü bir buçuk üstte tamamladı. İlk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst tercihinin gelmesini beklediğim karşılaşmalardan bir tanesidir. Ayrıca deplasmanın gol ve goller bulabileceği bir karşılaşmadır. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Elimizden geldiği kadar ideal ve mantıklı, teknik analize uygun seçenekleri oluşturmaya çalıştık. Kupon tavsiyemiz olaraktan da neler alabiliriz diye bakacak olursak, güzel oranlı, ideal, risk atmaya değer bir kupon paylaşımı yapalım. Holstein Almanya ikinci Lig'den Holstein Kiel Sandhausen karşılaşması bir buçuk üst. Manchester City Paris Saint-Germain karşılaşması deplasman sıfır beş üst ve Amerika N B A Ligi'nden Charlotte Hornets Detroit Pistons karşılaşması maç sonucu iki. Şu ana kadar verdiğimiz tercihleri dilerseniz kombin olarak, dilerseniz tekli tekli hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Umarım hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olur. Sonraki bültenlerde görüşmek adına adınıza kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.